Gördüğünüz gibi elmalı şeker değil de çilekli şeker yaptım arkadaşlar. Çil-, e, çileklerimi nasıl yaptım diyorsanız videomuza başlayalım. Bunu genelde Çinliler yapıyor. Herkese merhaba. Bugün e, Çinlerin yaptıkları bir şeker, meyveli şekerden yapacağım. E, bizim de aslında yabancı olduğumuz bir e, şeker değil bu. Elmalı şeker gibi. Ama onlar meyvelisini yapmış. Ben de bugün çilekli yapacağım. Tanghulu diye bir şeker. E, yapımına başlıyorum. Çileklerimi gördüğünüz gibi çubuklara dizdim. Bir bardak şekerim var. Yarım su bardağı suyum var. Kaynatacağım. Ocağa alıyorum. Gördüğünüz gibi şekeri suyu güzelce kaynattım. Köpükler çıktı. Ee, şimdi meyvelerimizi batırıyoruz. Devam edeyim. Gördüğünüz gibi güzelce buladım ve kağıt, yağlı kağıdın üzerine alıyorum. Donduruyorum arkadaşlar. Devam ediyorum aynı işlemlere. Şekerlerim hazır. Gördüğünüz gibi. Biraz derin dondurucuya atıp soğutursanız daha güzel olacaktır. Herkese afiyet olsun.